İşte başörtüsü ve bireysel özgürlükler üzerine bilmeniz gerekenler. Kaynaklarımız konuyu dini bir sembol olmanın çok ötesinde temel bir bireysel özgürlük meselesi olarak ele alıyor. Yani toplumsal önyargıların bu özgürlüğü nasıl kısıtladığına odaklanıyor. Peki, öne çıkan ana fikirler neler? Birincisi, özgürlük herkes için eşit olmalı. Şöyle düşünün, mayo giyen biri plajda nasıl özgürce dolaşabiliyorsa, başörtüsü takan birinin de okulda, işte, yani her kamusal alanda aynı şekilde var olabilmesi gerekir. Yani özgürlük sadece belirli bir kesime ait bir ayrıcalık olamaz. İkincisi, eğitim ve diğer kamusal haklar engellenemez. Bazen laiklik ya da görünüş standardı gibi argümanlar kullanılıyor ya, işte kaynaklar diyor ki bu bahaneler birinin eğitim veya kariyer gibi temel haklarını engellemek için kullanılamaz. Ve son olarak ön yargılar ve seçim hakkı. Başörtüsünü baskı veya geri kalmışlıkla ilişkilendirmek tamamen bir ön yargı. Aslında tam tersi, bir kadının kendi seçimiyle taktığı başörtüsü, onu güçlendiren bir kimlik sembolü de olabilir. Bu seçime saygı duyulması gerektiği vurgulanıyor. Ve unutmayın, bugün başörtüsü özgürlüğüne uzanan bir kısıtlama, yarın sizin kendi özgürlüklerinize ve çıkarlarınıza da yönelebilir. Bu kaymaya bugün hayır demezseniz, yarın kimse sizin haklarınız için ses çıkarmaz. Toplumun geleceğini başörtüsüne takılan yobaz düşüncelerin kısır döngüsüne değil, sizin eleştirel ve zeki fikirlerinizin gücüne teslim etmeliyiz.